Vay be. Bayram tatilinin arkasından ilk iş günü. Benim rezidans. İnsan başladı mı kamp karavan yaşantısına, işte güçte dünyada gözü olmuyor. Şimdi bu karavanımızın tabi yaz günü Webasto ne alaka ama tesadüfi olarak işte. Ben bütün kış bu karavanın Webastosuyla uğraştım. Sorunu da çözemedim. Çözemeyince de en son elektrikli bir ısıtıcı aldım, rezistanslı. Tabi kamp karavan yerlerinde rezistanslı ısıtıcılar bazen voltaj düşüklüğünden dolayı çalışmayabiliyor. Riskli. İki kere kış kampına gittik bir yıl başında, bir ara tatilde. Sorunumuzu çözdük. Tatilimizi yaptık ama yapamaya da bilirdik netice itibarıyla. O yüzden ben bu karavanın Webastosuyla çok uğraştım. Nitekim Webasto'nun, Webasto değil aslında adı ve hani jilet millet diyoruz ya, cif mif, onun gibi dizel ısıtıcının da adı Webasto olarak kalmış. Webasto bir Alman markası. Önemli, iyi bir Alman markası. Bizimkisi Çin malı bir dizel ısıtıcı işte yani. Tesla dizel ısıtıcı. Şimdi ben bunu Webasto'nun servisini aradım. Bırak yani Çin malı makineye Webasto'nun servisini aradım. Hani iyi bir bakım yapılsın ya, bu niye çalışmıyor diyerekten. Çünkü bu Çin malı ürünlerin biliyorsunuz teknik servisleri her zaman sıkıntıdır. Yok doğru dürüst bir teknik servis. Ben de Webasto'nun servisini aradım Antalya'daki. Geldiler, baktılar, incelediler. Yerinde çalıştıramadılar. Abi söküp gidip temizlememiz lazım. Bunun içi kurum bağlamış dediler. Peki dedik, götürün gereken neyse yapın. O gün için bugün ne fiyatlar bilmiyorum ama çok değişmiş olacağını zannetmiyorum. Çünkü kış sezonunda bunlar para ediyor. Yazın kimse Webasto'nun yüzüne bakmaz. O gün için 4-5 bin lira fiyatı olan makineye ben 2000 lira, 2.500, 2500 lira fatura edildi. Bana 2500 lira para harcadım. Bunun içerisinde temizlik, yakıt sisteminin, yakıt hortumlarının daha doğrusu sistem olup da ne hortumdan ibaret işte. Yakıt hortumlarının değişmesi olayı oldu. Bunlar geldiler, montajlarını yaptılar, çalıştırdılar. 10 dakika çalıştı. Bunu E1 ve E8 hatalarını veriyor. Gene E8 hatasını verdi ve sustu. Nitekim ben de sinirlendim, öyle bıraktım. Sonra bir daha aşka geldim. Ya ben araştırdım bir sürü video falan. Ben gerekeni yaparım dedim. Videolardan anladığım, öğrendiğim kadarıyla bunların bir ısıtma bujisi varmış. Isıtma bujisinde sorun varsa bu hatayı verebilir. Peki ısıtma bujisini Çin'den getirttirdim ve montajını yaptım. Bağlantılarını yaptım. Çalıştırdım. Gene aynı hata. Gene aynı hata. Gene duman atıyor. Bir türlü ateşlemeyi gerçekleştiremiyor. Gene duman atıyor. Gene duman atıyor. Peki dedim, senden umudu kestim. Ben seneye kışın 4-5 bin lira olur, 6-7 bin lira. Veririm 6-7 bin lira. Senin sıfırını alır takarım. Senin tamirinle mi uğraşacağım? Zaten yarı paran kadar para verip duruyorum tamirine. Garantili alırım. Bir sene, 1,5 sene kullanır, atar çöpe, yenisini alırım dedim. Böyle bir düşünce içerisindeyim. Şimdi bayramda kampa gittik. Otlu çöplü yerlere karavanı soktuk. Geldik.
Sağ salim. Ya bir kurt düştü içime yaz günü, şimdi havada sıcak ya. Güneş panellerim elektriğimi üretiyor. Enerji sıkıntım yok. Mazot da sıcaktır, daha iyi yanar hesap ederek de. Belki çalışır malışır. Çalışırsa içini bir temizler. Bir deneyeyim dedim. Bastım abi. Çalış. Hiç sorunsuz. Ne duman atma var ne problem var. Ulan nasıl çalıştı bu? Neyse, dikkatimi şu durum çekti. Şimdi videosunu araya koyarım. Videoda gördüğünüz üzere arkadaşlar, Webasto'nun bir egzozu var alttan çıkış, bir de hava emiş yeri var. Yani neticede bir motor gibi düşünün. Yakıtı alıyor ve egzoz gazını atıyor. Bu arada havayla karıştırıyor yakıtı ve yakıyor. Hava hortumunun yerinden çıktığını gördüm. Hava hortumu yerinden çıkmış. Allah Allah dedim ya, hava hortumu yerinden çıkmış herhalde, ot çöp, hani kampa gittik ya, ot çöp takıldı, hava hortumu kanıttırdı, yerinden çıkarttı. Olabilir mi? Olabilir. Peki hortumu yerine takayım dedim. Ben hortumu yerine takar takmaz hava emişinde sorun oldu ve duman atmaya başladı. Hortumu çıkarttım. Eski haline geri döndü. Hortumu taktım, duman atmaya başladı. Ne yapmak lazım? Ya bunu bir de o ne la? 5 kişi var elektrikli motorun üstünde la. Hiçbirinde de kask yok. 5 kişinin yarısı da çocuk. Abi yapmayın böyle ya. Vallahi billahi. Hava sıcak, asfalt sıcak. Evet, netice itibariyle konumuza geri dönelim. Bizim Webasto'nun hava filtresi tıkanmış. Yani bakın, ben Webasto'nun yetkili servisini arıyorum. Alman malı firmanın yetkili servisine bir dünya para verip iş yaptırıyorum. Makineyi söküyorlar güya sözde. Artık ben buna da inanmam yani. Makineyi söktük, temizledik vesaire. 2500 lira o günün parasıyla para ödüyorum. Kış sezonuydu bu. O zaman 2500 lirası oldu 4000 lira ayrıca şu anda. Neyse, geçtik bütün bunları. Ben bunları yaptırıyorum. Webastom çalışsın sıcacık oturayım diye. Meğersem bizim Webasto'ya hava girmiyormuş arkadaş. Hava girmiyormuş bizim Webasto'ya ya. Hava filtresi dolmuş arkadaş. Yok böyle bir şey. O yüzden biraz anlamak lazım. İşten anlamak lazım. Her konuda fikir sahibi olması bir insanın mümkün değil ama araştırma yapması lazım. Deneme yanılma yapması lazım. Bir şey neyi nasıl çalışır? Ne gerekir? Hava gerekir, yakıt gerekir. Ya yakıt geliyor, tamam. Peki hava. Hava gelmiyorsa işte bunu bir denemek lazım. Yani bir egzoz hava emiş hortumunu bir yerinden çıkartmak lazım. Bunu karavancı arkadaşlar için Webastonuz hata verdiği zaman hemen servisleri arayıp Webasto'yu söktürüp parçalatmayın. Bujisini mucisini hemen değiştirmeyin. Ya böyle çok teknolojik bir şey değil, öyle kolay kolay bozulabilecek bir şey değil yani bu. Basit bir sistem var. Hava, yakıt, buji ısıtıyor, belli bir ısıya gelince zaten sıcak yanma odasına mazot ve hava karışımı girince yanıyor. Dışarıya duman atmaması lazım. Dışarıya duman atıyorsa demek ki ateşleyemiyor, yani orada bir sorun var. Ha, duman atıyorsa ateşleme bujiniz çalışıyor demektir.
Ateşleme bujiniz çalışıyor demek ki yakıtı ısıtıyor ve dumanlıyor. Ha, duman da atmıyordur, sadece fan çalışıyordur. Yakıt gelmiyor olabilir. Yani bunlar işte araştırdıkça öğreniyoruz bunları. Webasto meselesi. Yaz günü Webasto'da saçma sapan bir konu oldu ama şimdi yazın denk geldi abi, ne yapayım? Bütün kışı uğraştım. Yapamadım. Yapamayınca da içerik haline getiremedim. Dolayısıyla şimdi oldu. Karavanın içinde değil, motorun üstünde anlattım. Ama karavancı, motorcu, kampçı, ya bunlar hep özgür ruhlu insanlar ama motorun üstünde, karavanın içinde fark etmez değil mi? Konuyu anladınız siz. Yani Webastonuz arıza yaptığı zaman hava emiyor mu emmiyor mu? Hava filtreniz dolmuş olabilir. Çıkar abi hortumu, 2 dakika filtresiz hava çeksin, bir şey olmaz. Yanıyor mu? Ateşliyor mu? Ateşliyorsa demek ki hava filtren dolmuş. Ya da çıkart abi egzozu. Çünkü benim egzozun içinde yakıt dolmuştu öncesinde. Egzozu çıkarttılar, baktılar, içeriden mazot çıktı. Yani yanamayınca sürekli çiğ mazotu, çiğ mazotu içeriden geçirince fanla birlikte egzozun içi yakıt dolmuş. Su da dolmuş olabilir. Yani kışın kamp yapıyorsunuzdur. Islak bir yerden geçmişsinizdir. Su da dolmuş olabilir. O yüzden egzoz kısmını da çıkarın. Yakıt kısmını da emme kısmını da çıkarın. Böyle bir çalıştırın bakalım. Böyle çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ne oluyor, ne bitiyor? Ha, ona rağmen çalışmıyordur. Söktürürsünüz, temizletirsiniz. Ya ama bu temizletme işte birkaç yıl kullanmayla olacak bir şey. Yani daha 6 ay kullanılmış ya da bir sene kullanılmış cihazın içi kurum bağlamaz yani. Neticede Euro dizel katıyoruz ya bunun içine, yani 10 numaraya katmıyoruz. Petrolden aldığımız Euro dizeli katıyoruz. Arabamıza kattığımız yakıtın aynısını katıyoruz yani. Böyle bir durumla karşı karşıya geldim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Webasto arızaları baktığım zaman YouTube'da gerçekten çok fazla aranan ve araştırılan konulardan bir tanesi. Ben de çok araştırdım. Neticeye varamamıştım. Bu şekilde neticelendirdim konuyu. Motorun üstünde oldu dediğim gibi, karavanın içinde Webasto'nun başında olmadı. Ama konu basit yani. Emme hortumunu çıkarıyorsunuz. Egzoz hortumunu çıkarıyorsunuz. Bir de öyle çalıştırmayı deniyorsunuz. Çalışıyorsa ne ala. Ustalara da tam olarak güvenmiyorsunuz abi. Bu bizim ülkemizde maalesef ustalar, yani sözüm işini layıkıyla yapanların dışında onları tenzih ediyorum. Ama gerçekten ustalarımız hap yap para kap işleriyle uğraşıyorlar. Bu da bizim canımızı sıkıyor. Ben Alman markası Webasto'nun servisini arıyorum. Hani diyorum yani bunlar eğitimli insanlardır. Böyle Çin malı şeyin servisi bile yok zaten de kim anlar, ama Alman malının mutlaka, bu ne ya bu kadar ıslak, korkutur, kayar. Ondan sonra bu kadar ıslak yerler abi bu yaz günlerinde asfaltın üzerinde balata tozu vardır, normal toz vardır, yağ vardır vesaire, korkutur. Bak tam dönülecek yer ıslak. Buralara dikkat etmek lazım. Mümkün mertebe dik. Gazı sabit, motoru kaydırmamamız lazım. Kayar yani.
O yüzden ıslak yerlerde yaz günü demeyip dikkatli gitmek lazım. Yaz kış ıslak her zaman motorcunun başına beladır. Evet efendim, Webasto meselesi de böyle oldu. İnşallah faydalı olurum sizlere. İnşallah sizin de Webasto problemleriniz bu şekilde çözülür. Kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sen de tersten gel abi. Ulan taşıt bile değilsin. Karayolunda geziyorsun. Bir de tersten geliyorsun ya. Vallahi billahi. Nedir bu arkadaş insanların umursamazlığı ya. Ya sağdan giden motorlar var ya. En sağdan giden motorlar var. Kafa kafaya girsen ya da bisikletle bile çarpışabilirsin ya. İlla motor olması gerek yok. Kenardan gidiyorum ben demek çözüm değil. Hayır ki. Hayret bir şey. Akıllı olun biraz.